GENÇSEL kanalından herkese merhaba, ben Nur. Bugün size bir aşk filminden bahsedeceğim. Romantik drama. Filmimizin ismi Toskana. Netflix yapımı 2022 yapımı bir film. 18 Mayıs 2022 Çarşamba tarihinden itibaren Netflix platformundan izlenebilen filmin süresi 1 saat 30 dakika. Film şu şekilde başlıyor. Babasının ölüm haberini 3 hafta sonra bir telgrafla alıyor başrol karakterimiz ve mektupta şu şekilde yazıyor. Sevgili Theo, babanız 3 hafta önce vefat etti. Arkasında büyük sayılabilecek bir mülk bıraktı. Asıl konusuna gelecek olursak, Danimarkalı bir şef babasından kalan mirası satmak için Toskana'ya gitmesiyle gelişen olayları merkezine alıyor. Burada tanıştığı bir kadın hayata ve aşka bakışını kökten değiştirmesi için ona ilham verecektir. Filmimizin konusu bu şekilde arkadaşlar. IMDb puanı da oldukça yüksek. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın ve bol bol yorum atmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.